Artık sadece Kurt Bey değilsin. Klasik arabalardan anlayan, motor tamir eden ve çevresinde çok sevilen bir iş insanısın. O yüzden imajını da bu şekilde değiştireceğiz.
Rutkay her şeyi hesap edecektir.
Biz de öyle.
Altay'ın sahibi olduğu galerinin fotoğrafları bunlar. Özellikle Kurt Bey'in bilgi sahibi olduğu bir alandan seçtik mesleğini.
Hilal'in verdiği bilgiler ışığında Rutkay'ın da klasik arabalara merakı olduğunu öğrendik.
Altay'ın bilmediği konu yok tabii.
Evet, haklısınız. Otomobiller, dövüş sporları, dans, finans. Altay Bey'in yelpazesi bayağı geniş.
Devam edelim Uzay.
Elbette. Öngörümüz şu. Rutkay son ana kadar Altay'ın kim olduğunu tamamen öğrenmek isteyecektir. O yüzden verdiğimiz resim ne kadar inandırıcı olursa o kadar başarılı oluruz. Aslında bir süredir faaliyet gösteren bir yer olarak hazırladık mekanı. Altay yurt dışından geldikten hemen sonra buranın işletmesini devraldı. Bu kısımları özellikle ikinizin de bilmesi gerekiyor.
Çünkü Rutkay bu ilişkinin açığını mutlaka arayacaktır.
Ve siz de açık vermeyeceksiniz.
Öyle başkanım tabii ama hala benim bu adamı bilmediğim çok yönü var. Yani bazen çok kurnaz olabiliyor.
O yüzden göreviniz onu aşmak.
Arabalara merakın yedek parça üreten baban sayesinde başladı. Klasik otomobillere aşıksın. Amerika'da finans okudun. Okulu bitirdikten sonra da bir süre orada çalışmaya başladın. Sonra da Türkiye'ye kesin dönüş yaptın. Okuduğun okul, orada bulunduğun yıllar, çalıştığın atölyeler ve ilgilendiğin markalar hepsi dosyanda var.
Sadece iş için mi döndüm?
Hayır. Hikayenin duygusal kısmı da burada devreye giriyor. Döndün. Çünkü Hilal'i hiç unutamadın.
Rutkay sadece bizim ilişkimizi gözetlemeyecektir. Aynı zamanda Altay'ın işini de. Altay'ı detaylıca ve kapsamlı bir şekilde araştırmaya devam edecek.
Onun da önlemini aldık. Hem internetten hem de tüm kurum ve kuruluşlardan Altay Yalçındağ'ın tüm kimlik bilgilerini sildik. Yani daha doğrusu değiştirdik.
Senin adına sahte sosyal medya hesapları açtık. Hatta senin ağzından bazı paylaşımlarda bile bulunduk. O artık başka biri.
Çevrem peki, yani yakın arkadaşlarım?
Doğru söylüyor. Rutkay'ın sokakta ajanları var. Yani çevreyi soruşturabilir.
O zaman daha titiz bir çalışma yürütürüz. Değil mi Uzay?
Elbette. Rutkay'ın güven eşiğini aşana kadar gereken tüm hamleleri yapacağız. Sadece hayatını değiştirmekle kalmadık elbette. Etrafına istihbarat ajanlarından oluşan bir ağ kurduk aynı zamanda. Altay ve Hilal'in arasındaki ilişkiyi tamamen gerçek gibi kodladık. Bunun olması için de her ihtimali hesaplıyoruz. Rutkay'ın temas kuracağı, soru sorup cevap alacağı herkes bizden biri olacak. Gerçekleşen temasların hepsi de Altay'la anında paylaşılacak.
Kurt Bey, az önce bir temas gerçekleşti. Dolaylı yoldan hakkınızda bilgi toplamaya çalışıyor.
Görüntü?
İlettim.
Restoranda gördüğüm adam. Haklı çıktık beyler. Rutkay son ana kadar peşimi bırakmayacak.
Biz de ona istediğini vermeyeceğiz.
Eyvallah. Bir gelişme olursa haber verin.
Tamamdır.
Anlat.
Efendim, adam temiz duruyor.
Hiç fire yok yani.
Şu ana kadar öyle. Arabaları seviyor. Paradan anlıyor. Zevk sahibi. Civarda kime sorduysam herkesin hayran olduğu bir tip.
Gri. Her şey çok gri. Hilal, Altay, Dizdar. Odamı kaybettirdiler bana, gerçeği göremiyorum.
Efendim, isterseniz bir süre daha araştırmaya devam edeyim.
Hayır. Şüphe çekme. Bir şeylerden emin olabilmek için kendim temas edeceğim.
Anlaşıldı, tamamdır.